Evet, Tuval Bornova projesindeyiz ve Sayın Zeynullah Tokgöz'le beraberiz. Kendisi bize Tuval Bornova'yı gezdirecek. Evet, gördüğüm kadarıyla birinci ve ikinci blok bitti.
Tamam.
Arkamızda üçüncü blok sonlarına doğru herhalde geldi gördüğüm kadarıyla ve dördüncü blok da var.
Evet. Hı hı.
Hı hı. Üçüncü blok ne zaman teslim edilecek mesela Zeynullah Bey?
Nisan ayı gibi planlıyoruz.
Hı hı.
Herhangi bir aksilik olacağını da zannetmiyoruz. Tüm hızıyla devam ediyor çünkü çalışmalar.
Evet.
Bu blokların da teslimatı tamamlandı. Bir 3 ay gibi bir süreç oldu. Burası iki bloğun toplamı 172 daireden oluşuyor.
Daireden oluşuyor.
Altında işte dükkanlar.
Kaç katlı tam olarak?
Bu yüksek olan bir parsel dediğimiz parsel 15 katlı. Bu diğer parselde 12 katlı bir proje.
Evet, 15 ile 12 kat.
Evet.
3+1, 1+1, 2+1 dairelerden oluşuyor.
Hepsinden karışık olarak var.
Evet, evet.
Altımızda otoparkımız var, sığınağımız var, su depolarımız var.
Hı hı. Öyle mi? He, sığınak da var.
Su depolarının haricinde yangın depolarımız var.
He, evet.
Yağmur suyu depolama alanlarımız var.
Hı. Evet, evet. Hem açık hem kapalı otopark var bildiğim kadarıyla.
Böyle bir proje. Tabii hem açık alanda otoparkımız var, hem kapalı olarak var.
Hı hı, hı hı. Evet.
İşte zeminlerimiz böyle çok değişik bir zemin yaptık burada. Baskı beton, özel baskı beton vakum sistemi ile bir betonlama yaptık.
He. Onun şeyi ne oluyor? Avantajı ne mesela? Neden burada tercih ettiniz?
Burada tercih etme sebebimiz bodrum katımız otopark olduğu için hem de buraya binanın çevresine taşıma esnasında kamyonların da araçların da çıkabilmesi için zeminin de bozulmaması gerekiyordu.
Hı hı. Hı. Evet, evet.
Bunu çok özel bir izolasyon ve onun üstüne çelik hasır dökerekten vakum ve baskı beton sistemi yaptık.
Tabii siz inşaat malzemeleri konusunda çok tecrübeli olduğunuz için burada da güvenilirliği, kalitesi ve sürdürülebilirliği anlamında da o tarz malzemeler kullandınız sanıyorum ki.
Tabii onları kullandık. Bir de çok detaylara çok dikkat ettik. Estetiğe çok dikkat ettik. İşte bir bölümünü burada baskı beton yaparken ön tarafını parke kilit taşı yaptık. Renk uyumuna dikkat ettik. Böyle elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu projemizin zaten önünde belediyenin koskocaman büyük bir park alanı var.
Evet. Hı.
En başından başlıyor. 3. bloğun yanından başlayıp projenin sonuna kadar devam eden bir park alanımız var.
Evet. Hı hı. Hem yeşil hem de park alan, sosyal alan olacak yani burası.
Evet.
Hı hı.
Daha sonra da bu proje tamamlandıktan sonra 3. ve 4. blok planlandıktan sonra şu anda 3. adaya başlıyoruz.
Hı.
Oranın da şu anda Harita çalışması tamamlanmak üzere.
Evet, evet.
2025'in ortalarına doğru harita çalışması tamamlanıp etap etap böyle proje devam edecek yani.
Hı hı. Evet.
Burada da ticari alanlarımız 2-3 tane.
Kaç tane dükkan vardı burada?
Burada dükkanlarımızı biraz büyük tuttuk.
Hı hı.
2 tane dükkan tuttuk. 225 metre, 200.
Yüksekliği de herhalde değil mi? Tavan yüksekliği çünkü çok önemlidir ya. Tavan yüksekliği de gördüğüm kadarıyla hayli yüksek görünüyor burada.
Tabii, tabii. Tabii 4 metre, 4 metre civarında tavan yüksekliğimiz var.
Hı hı, hı hı.
Kurumsal birkaç tane marketle görüşüyoruz bu konuda.
Hı hı.
Onlarla da en iyisini bulmaya, çünkü birkaç tane teklif vardı. Fakat orada apartman sakinlerine hitap edemeyecek ürünleri olan kurumsal firmalar vardı.
Hı hı.
Onlarla da ilgili ciddi görüşmelerimiz var.
Çalışmalarınız devam ediyor.
Kurumsal bir süpermarkete vermek üzereyiz şu anda yani.
Hı hı, hı hı. Peki tamamı mı kurumsala gidiyor yoksa hani farklı farklı kaç tane? 7 tane bildiğim kadarıyla burada dükkan var değil mi?
Şimdi 7 tane 3.
Hepsi farklı mı olacak?
blokta var. Bu blokta 2 tane büyük dükkan tuttuk.
He, evet. O yüzden kurumsal bir evet marketle anlaşıyorsunuz.
Kurumsal. Öbür ikinci parseldeki blokta da 4 tane dükkanımız var. Bir tanesi 225 metre, diğerleri daha 30'ar 40'ar metre.
Hı hı, hı hı.
Yani o esnaflara da hitap edebilecek eskiden kalma o geleneklerimizi yaşatmak adına o tarza da dükkanlar yaptık.
Doğru, doğru. Hı hı, yaşatmak adına. Hı hı.
Yine aynı şekilde ön blokta da aynı büyük dükkan ve daha küçük metrajlı dükkanlar planladık.
Zaten cadde üzerinde. Hani
Orası tabii ki bulvar olması, 25 metre bulvar geçiyor olması büyük bir avantaj.
hı hı. Avantaj tabii ki. Hı hı.
Epey de şeyler var, teklifler var. Şu anda daha dükkan satışlarına başlamadık o bölgede.
Hı hı. Doğru. Evet.
Önce tamamlamayı planlıyoruz.
Evet.
Bu şekilde devam ediyoruz yani.